Çırak ve stajyerlerin mağduriyeti ne zaman çözülecek? Çalışmayan evli kadınların isteğe bağlı Bağkur ödemelerinde son gelişmeler neler? Yeni bir borç yapılanması gelecek mi? S S K ve Bağkur'la ilgili tüm merak edilenleri bugün sosyal güvenlik uzmanı Ersin Bayav yanıtlıyor. Doğrudan taraf başlıyor. Nöbetçi Gazete ekranlarından merhaba. Bugünkü konuğumuz sosyal güvenlik uzmanı Ersin Bayav olacak. Kendisiyle S S K ve Bağkur'la ilgili merak ettiğimiz tüm soruları masaya yatıracağız. Efendim hoş geldiniz, nasılsınız diyerek soruya başlayalım.
Teşekkür ederim Seçil Hanım. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bizler de şimdi sorularımız çok fazla, merak ettiğimiz konular bir hayli geniş. Hangisinden başlayacağımı bilemiyorum ama dilerseniz emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili son durumu sizden alalım.
Evet. Emeklilikte yaşa takılanlar çok önemli bir konu. Ee, özellikle dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra işe giren vatandaşlarımız on yedi yıl ve yirmi yıl sonra emekli oluyorlar. Bununla ilgili bir haklı talepleri var. Bu talepler bir yıldır yoğunlaştı ve bununla ilgili çalışmalar başladı. Hı. Kendilerinin talebi şu: bizler bir yaş sınırı olarak biz hemen emekli olmak istemiyoruz. Bildiğiniz gibi ilk E Y T'de herkes otuz sekiz ve kırk üç yaşında emekli oldu. Hı. Onlar diyor ki bir kademeli geçiş, yani yumuşak geçiş istekleri var. kırk üç yaşında başlasın, elli yaşına kadar, yani iki bin ile iki bin sekiz yılları arasında sekiz yıl boyunca iki milyona kişinin kişi yumuşak bir geçişle yılda iki yüz bin iki yüz bin devletimize zarara uğratmadan, bütçede zarar vermeden emekli olmak istiyorlar ve belirli bir yaş kriteri koymak istiyorlar. Böyle olursa hem vatandaşlarımız emeklilik haklarına kavuşurlar hem de bu ilk E Y T'deki sorun, e, çözülmüş olur. Çünkü iki işçi var, benim çevremde de var. Biri sekiz Eylül'de işe girmiş, biri dokuz Eylül'de. İnanır mısınız? Biri kırk üç yaşında emekli olacak ya da otuz sekiz, biri de elli elli sekiz yaşında emekli olacak.
Büyük bir haksızlık, mağduriyet.
on yedi yıl ve yirmi yedi yıllık bir mağduriyet var. Bunun giderilmesi için bir yumuşak geçiş talepleri var. Bu geçişin de en az bir yıl içinde çözülebileceğini düşünüyorum.
Torba yasa kanunu ile birlikte mi gelecek peki?
Yani bu torba yasayla gelebilir, bir ge-, düzenleme gerekebilir. Bu büyük bir düzenleme, bir yasa değişikliğiyle olması gereken bir şey. Nasıl birinci E Y T'deki sorunlar çözüldüyse bunun da çözülmesi gerekir. Belki ilk E Y T'de yumuşak geçiş olsaydı, kademeli emeklilik sistemine tam geçilseydi bu mağduriyet de olmayacaktı. İlk E Y T'deki sıkıntıdan dolayı şimdi bir geçişe ihtiyaç var. E, bu insanların haklı bir talepleri var. Bununla ilgili, e, Kartal'da mitingleri oldu. Bursa'da da Aralık ayında mitingi olacak. Bu çok önemli bir durum. E, sayıları milyonların üstünde. Bu insanlar iki milyona kişi sekiz yılda bir anda emeklilik istemiyor. Sadece peyder peyder iki yüz bin, iki yüz bin, üç yüz, üç bin devlete de yük olmadan kademeli bir geçiş istekleri var.
Evet. Şimdi e, çırak ve stajyerlerin mağduriyetiyle ilgili de devam etmek istiyorum. Çünkü kendileri zaman zaman Bursa'da da basın açıklamasında bulunuyor. Onlar da çok mağdur.
Evet.
Onlardaki son durum nedir peki?
Evet, çıraklar bildiğiniz gibi insanlar meslek liselerine gidiyorlar Hı. ya da çıraklık okuluna gidip usta öğretici almak için altı yıl boyunca oralarda, e, eğitim görüyorlar ve kendileri haftanın dört günü çalışıp bir gün okula gidiyorlar.
Hı.
Yani bu insanlar çalışma hayatının içinde ve çalışıyorlar. Fiili çalışıyorlar ama kısa vadeli sigorta kolu, iş kazası, meslek hastalığı sigortası ödendiği için emeklilik hakkına kavuşamıyorlar. Onların düşüncesi şey şu: biz gene devletimize yük olmayalım. Sadece o iki yıl ya da altı yıllık sigortalılık sürelerini borçlanalım, sigorta girişimiz tescil edilsin diyorlar. Hem burada bir borçlanma yolu talepleri var. Hem burada devletimiz zarar görmez. Kişiler de çalıştıkları günlerini nasıl askerlik borçlanması gibi ya da kadınlardaki doğum borçlanması gibi günlerini satın alıp emekli olabilirler. Bununla da ilgili çalışmalar aynı kademeli emeklilik sisteminde olduğu gibi başlayacak diye düşünüyorum.
Evet, bu bilgiyi de vermiş olalım. Şimdi ev kadınlarının özellikle merakla beklediği bir konu var ki isteğe bağlı Bağkur ödemesindeki devletin sigorta prim desteği ne olacak?
Evet.
Olacak mı?
Olacak. Cumhurbaşkanımız geçen seçimlerde söz vermişti ama daha uygulanmadı. iki bin yirmi beş orta vadeli programın içinde bu var. Ev hanımları bildiğiniz gibi çalışma hayatının içinde değiller. Çocuk baktıkları için, ev işlerine uğraştıkları için onların da bir emeklilik sisteminin içine alınması gerekir. İsteğe bağlı Bağkur özellikle çalışmayan insanların dışarıdan ödediği primdir. altı bin beş yüz T L civarında. Eğer e, devletimiz bu kadınlara, bu çalışan kadınlarımıza, emekçi kadınlarımıza gerekli desteği verirse dışarıdan prim ödeyen annelerimiz özellikle devlet katkısıyla üçte ikisini ödeyecekler. Yani aşağı yukarı dört bin lira civarı bir prim ödeyecekler. Kalan iki bin iki bin beş yüz T L'sini devlet karşılayacak. Hem emekli olmalarının önü açılacak hem de çalışma hayatının içinde olacaklar. Bu düzenlemenin de iki bin yirmi beş yılının içinde olabileceğini düşünüyorum.
Evet, elzem bir konu gerçekten. Kadınların da hayatını kolaylaştıracak bir konu.
Evet. Evet.
Çünkü ister istemez hayatlarının bir bölümünde, e, evde kalıyorlar. Bir anne olarak ben de bu durumu yaşadım.
Evet. Maalesef.
Çocuğuma bakım süreci tabii ki de bu boşta kalan süreci de isteğe bağlı bir şekilde ödendiğinde prim desteğinin sağlanması çok mühim diyoruz. Peki kıdem tazminatı fonu çıkacak mı?
Kıdem tazminatı fonu çıkacak. Ee, çalışmalar gene dediğim gibi hep iki bin yirmi beş orta vadeli programı gösteriyor.
Hı.
Orta vadeli programın içinde var. Bakanımızın açıklamaları var. Cumhurbaşkanı yardımcımızın açıklamaları var. Kıdem tazminatı fonu bildiğiniz gibi bir işçi şu an yirmi bin T L'ye yakın bir yıllık e, kıdem tazminatı hakkı var.
Evet.
Ama işten belirli bir koşullarda işveren çıkartırsa ya da başka kurallarda alınıyor. Buradaki amaç kıdem tazminatı fonundaki herkesin bu fondan bir ücret alması. Herkes alacak ama aynı B E S'teki gibi. Buradaki miktar azalacak. Yani buradaki durum iş, iş, işçi, işveren uyuşmazlıkları çözecek, kafası rahatlayacak. İşçi yönüne bakıldığında yıllık yirmi bin T L'lik e, alacağı ücret on dört on altı bin lira düşecek. Yani burada işveren rahat bir nefes alacak ama işçinin alabileceği ücret düşecek. Bu da aslında sorunları daha da çoğaltılacak. Bence bu geçişin biraz daha konuşulması, tüm kesimlerle konuşulması gerektiğini düşünüyorum. Bu çok önemli bir konu. Hani biraz önce dediğimiz gibi belirli bir teşvikler var. Kademeli emeklilik var. Bu, bunun daha çok tartışılması gerekir. Yıllardır tartışılıyor, çözülemiyor.
Ama ben bunun e, iki bin yirmi beş ya da yirmi altı yılında çıkacağını düşünmüyorum. Hı. Çıktığında bütün işçi ile işveren arasındaki uyuşmazlıklar çözülecek. Ama işçi tarafına bakıldığında işçinin alacağı, hak ettiği bir yıllık ücret yüzde otuz oranında düşecek. Evet. Bu çok önemli.
Bu bilgiyi de aktarmak gerçekten bizim için mühimdi. Peki S G K'da daha erken emekli olabilmek için son üç buçuk yıl kuralı nedir hocam?
Evet, e, özellikle insanlar çalışıyorlar, ba-, işveren oluyorlar, bir, bir firmada çalışıyorlar.
Onu da soralım.
Bakıyorlar bir kişi son üç buçuk yıl içinde hangi kurumun hizmeti varsa oradan emekli olur. Yani siz yirmi yıl ya da on beş yıl Bağkur ödediniz. Gittiniz S G K'da dört B, dört A'lı olarak çalışmaya başladınız. Ama sizin Bağkur günleriniz fazla. Ama son hizmetlerinizde bin iki yüz altmış bir gün S S K var ise biliyor, bildiğiniz gibi S S K şartları şu an, e, yedi bin iki yüz gibi. Bağkur şartları dokuz bin gibi. O da onunla da bir güncelleme bekliyoruz. dokuz bin günden değil de son üç buçuk yıl içinde S S K olarak çalıştığı için yedi bin iki yüzden emekli olur. Yani bir kişi son üç buçuk yıl içinde hangi kuruma hizmeti varsa, hangi kurumda çalışıyorsa o şartlardan emekli olur. Önemli olan sizin son üç buçuk yıl içinde bin iki yüz altmış bir gün kuralına göre son sigortalı olduğunuz statüdür. Yani siz dört B'lisiniz, Bağkurlusunuz, Bağkur'dan emekli olursunuz. Çalışıyor iseniz dört A'lı ise dört A'dan emekli olursunuz. Ya da memur iseniz dört C'den emekli sandığından emekli olursunuz.
Buradan da bu bilgiyi verelim. Şimdi artık Kasım ayına girdik. Bugün bir Kasım, asgari ücret tartışmaları başladı. Şu anki mevcut asgari ücret, e, yaşam koşullarını sağlamakta çok yetersiz. Sizin bir tahmininiz var mı asgari ücretin ne kadar olacağına dair ve olması gereken rakam sizce ne olmalı?
Yani çeşitli bununla ilgili görüşler var. Her yıl bildiğiniz gibi görüşler çoğalıyor. İşte yüzde yirmi mi olsun, yüzde otuz mu olsun? Tabii orta vadeli programa bakıldığında yüzde yirmi beş, esnetilirse yüzde otuz beş. Ama devletimiz her zaman enflasyonun üstünde bir asgari ücret öngörmüştür. Orta vadeli programa baktığımızda şu an açlık sınırı Seçil Hanım yirmi iki bine yaklaştı. Demek ki bu rakam yirmi iki binin bir kere altında olmayacak yıl sonuna kadar. Yani insanlar diyor yirmi iki mi olur, yirmi üç mi olur? Benim öngörüm yıllık enflasyon yüzde kırk beşlerde ise, enflasyon üzerinde bir, e, artış olacağı söz konusu ise on yedi bin liralık asgari ücretin ben yirmi dört yirmi beş bin bandında olabileceğini düşünüyorum. Yani siz yirmi iki yirmi üç bin verdiğinizde iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde bu eriyecek ve siz tekrar asgari ücrete yılda iki kere zam yapmak zorunda kalacaksınız. Piyasaların etkinliği için, devamlılığı için bence asgari ücrete bir yılda zam yapılması hem orta vadeli programın geleceği için hem de ekonominin sabitliği için çok önemli. Benim öngörüm yirmi dört yirmi beş bin bandında bir asgari ücret söz konusu. Tabii burada devletimizin de her yıl prim ödeyenleri bir teşviği var, bin T L. Bunun da bin beş yüz T L'ye yükselebileceğini düşünüyorum. Ve devletimiz iki bin yirmi iki yılından beri bir gelir vergisi teşviği almıyor. Yani işverenlere sunacağı teşviklerle birlikte, e, asgari ücretin yirmi beş bin lira bandında olabileceğini düşünüyorum.
Evet, buradan da bu bilgiyi verelim. Aslında yirmi beş bin de yetersiz değil, değil mi?
Yetersiz, yetersiz ama şu anki Orta vadeli programındaki beklenti yüzde yirmi beş, bence yüzde elli en azından beklentilerin bir tık ötesinde. Her yıl dediğim gibi enflasyon oranı yüksek, üstünde bir zam yapılıyor. Ben bu dönem az da olsa bir yirmi beş bin lira beklentim var. Tabii devletimiz burada işverenlere belirli kolaylık ve teşvikler sağlamalı.
Evet. Peki emeklilik dilekçesi iki bin yirmi dörtte mi yirmi beşte mi verilmeli?
Bakın enflasyon bildiğiniz gibi çok yüksek. Asgari ücreti de çok yüksek zam geldi. Emeklilik dilekçeleri bence e, kamuda çalışanlar on beş Ocak'a kadar, özel sektörde işverenler otuz bir Aralık'a kadar vermeli. Bunun sebebi şu. E, insanların alacağı ömür boyu maaşı gösteriyor bu emeklilik dilekçesi. Bir önceki yılın enflasyon oranı yüzde yüze yakındı, yüzde yetmiş oranındaydı ve insanlara bir yüzde otuz katkı sağlıyor. Hı. Yani milli gelirden pay. Eskiden enflasyon yüzde yirmi olduğu için bir yüzde beş, yüzde on kişilerin maaşları yükseliyordu. Ama şu an anormal bir yüzde otuzluk fark olduğu için tüm çalışanlarımızın emekli sandığı hariç otuz bir Aralık'a kadar dilekçe vermeleri gerekir. Emekli sandığı mensupları da on beş Ocak'a kadar vermeli. Eğer insanlar şu an otuz bir Aralık'a kadar verirse iki bin yirmi beşte bağlanacak aylık bağlama oranından daha yüksek bir maaş alacaklardır. Yani siz bu dönem dilekçe verirseniz on beş bin lira alacaksınız ama iki bin yirmi beşte verirseniz on iki bin liraya kadar düşecek. Hı. Tüm vatandaşlarımızın yıllık enflasyon oranı ve iki bin sekizde çıkan katsayı hesaplamasından dolayı kaynaklanan bir sorun var. Bunun da çözülebileceği söyleniyor. İnşallah çözülür. Bu da çok önemli bir konu. Masadaki sorunlardan biri. Eğer bu durum çözülmezse, ki çözülmeye de çok zor. Önümüzde çok iki aylık bir süre kaldı. Bütün vatandaşlarımız emekli sandığı hariç otuz bir Aralık iki bin yirmi dörde kadar Sosyal Güvenlik Kurumu'na bizzat internet ortamından ya da kuruma giderek ya da posta yoluyla emeklilik dilekçelerini vermelidir.
Evet, bu konuda gerçekten kafaları karıştıran bir konuydu.
Evet.
Özellikle de yanıt verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Peki vaktimizin yavaş yavaş sonuna gelirken benim sormayı unuttuğum, sizin eklemek istediğiniz konular varsa onları da aktaralım.
Var. Tabii ki. Burada başka mağduriyetler de doğdu. Kademeli emeklilik sistemi gelince başka mağduriyetlerin çözümü ortaya çıktı seçilenin.
Evet.
Bunlardan biri doğum borçlanması.
Hı.
Bununla ilgili çalışmalar da başladı. Bildiğiniz gibi erkekler askere gidiyorlar. Günlerini e, borçlanabiliyorlar. Ama kadınlar sigortalı işe girdikten sonra günlerini borçlanabiliyorlar. Bununla da ilgili bir düzenleme var. Özellikle iktidar kanadından bir yasa teklifi verildi. Biz çok umutluyuz. Yani kişiler sigortadan önce doğum yapsalar bile bunları borçlanabilecekler. Nasıl kadın erkek eşitliğinden bahsedebiliyorsak, kadın sonuçta sigortalı işten önce çocuk doğum yapabilir. Bunu borçlanması lazım. Ama şu anki yasada bu yok. Bu değişecek. Bununla ilgili çok büyük bir çalışma var. Bir de çevremde de çok insan var. Biz bir fiil iş yeri işlettik. Oda kaydımız var, vergi kaydımız var. Bağkur tescil mağduruyuz. Bağkur tescil mağdurların da buradan sesini duyurmak istiyorum. Şimdi siz Bağkur'a müracaat vergi kaydınız var. Bağkur sizi bir on iki bin sekizden tescil yapıyor. Ama bu kişilerin doksanlı yıllardan çalışmışlıkları var. iki binli yıllardan oda kayıtları var. Biz diyorlar çalışmışlarımız var. Oda kayıtlarımız ve vergi levhalarımızla birlikte kuruma müracaat edip emekli olmak istiyoruz diyoruz.
Bununla ilgili bir milyona kişi sayı var. Bununla da ilgili çalışmalar olmasını istiyorum. Ve de e, iki bin yirmi beş yılında da e, bir yapılandırma durumu var. E, iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde de özellikle vergi alacakları, Sosyal Güvenlik Kurumu alacaklarına bir yapılandırma öngörümüz var. Hı. Dediğim gibi bu paketlerin içinde inşallah kademeli emeklilik mağdurlarının sorunları çözülür. Hı. Doğum borçlanması ve staj mağdurları ve Bağkur mağdurları çözülür diye düşünüyorum.
Buradan da öneri ve taleplerinizi iletmiş olalım. Peki son mesajlarınız nedir Ersin Bey? Yavaş.
Yani e, iki bin yirmi beş yılı çok hızlı geçecek. Asgari ücret yirmi beş bin lira olabileceğini düşünüyorum. Buradan da bize soru var. Emekli maaşlarının da kök aylıklarında da on iki bin beş yüz lira bildiğiniz gibi. Onun da on beş bin ya da on yedi bin beş yüz seviyesinde olabileceğini düşünüyorum. Çok az ama yapılacak bir şey yok.
Hı hı.
Yani iki bin yirmi beş yılında sosyal güvenlik sisteminde çok köklü değişiklikler olacaktır.
Evet. Çok teşekkürler katıldığınız ve zaman ayırdığınız için.
Yani teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek mutlu kalın, hoşça kalın diyoruz.